Cümle tamamlama sorusu, yarım cümle sorusu. As people live longer. As'in birkaç anlamı vardı. Onlardan bahsediyoruz. Because anlamı var, den dolayı. While anlamı var, iken. Dıkça, dikçe anlamı var. Bir de gibi, üzere. Bunlar, tekrar söylüyorum, bunlar birge, bağlaç anlamları. Başka bir sürü anlamı da var tabii ki. Bunlar bağlaç anlamı sadece. Buradaki hangisine girer sizce? İnsanlar, as people live longer. Bu genelde bu ır eki ya da more eki alıp comparative eki alanlar genelde dıkça dikçe olarak ortaya çıkıyor. Yani insanlar daha uzun süre yaşadıkça, live longer. Yani yaşları ilerledikçe onların bulaşıcı ajanlarla, yani hastalığa sebep olan agentlarla, unsurlarla savaşma yetenekleri impair oluyor, bozuluyor. Ben burada mesela hiç aşağı bakmadan in other words beklerdim işin aslı. Başka bir deyişle deyip bunu açıklamasını beklerdim. Öyle bir şey göremiyorum ama. Pekala. Seçeneklere gireceğiz. Bir daha bakalım. İnsanlar daha uzun süre yaşadıkça onların bulaşıcı hastalık yapan agentlarla, ajanlarla savaşma yeteneği bozulur. Benzer şekilde şurada bir relative clause başlamış. Geçmişte yaygın olan hastalıklar birçok bölgede wipe out olmuş. Yani kökü kazınmış. Wipe out yerine de genelde eradicate kullanabiliriz. Belki eliminate olabilir. Ortadan kaldırılmış anlamında. Peki tamam ama yani insanlarla bu hastalıklar aslında çok da bağlantı kurmuyor. İnsanların uzun yaşamasıyla onların bu bulaşıcı hastalıklara karşı savaşma yetisi zayıflıyor, bozuluyor. İşte geçmişteki yaygın olan hastalıkların wipe out olması pek de mantıklı gelmedi. Bunun yerine mi? Bozuluyor. Bunun yerine başka bir şey mi geliyor? İnsanların yaşam tarzı değiştikçe evet, birçok yeni fırsatlar ortaya çıkıyor ölümcül ajanlar için ama yani bu instead de buraya oturmadı. Hani bunun yerine başka bir şey gelmesi lazım. Hani bunun yerine diyor ya, devamında bozuluyor. Bunun yerine şu oluyor gibi. Örneğin nasıl örnek vermiş bir bakalım. Lyme hastalığına sebep olan bakteriler sadece son geçtiğimiz birkaç 10 yılda izole edilebilmiş. Yani fakat onlar eğiliminde. Ne eğiliminde? Onlar kim bu arada? İnsanlar mı?
İnsanlar eğiliminde. Bulaşıcı hastalıklar mı? Onlar bulaşıcı hastalıklar, insanlar o zaman. İnsanlar bulaşıcı hastalıkların sebebi olan ajanlar, unsurları belirleme eğilimi geliştiriyorlar. Nasıl yani? Ne demek istiyor gerçekten anlayamadım. Bunun sonucunda bozuluyor ya onların infectious hastalıklara karşı savaşma yetisi bozulunca bunun sonucunda organizmalar normalde hastalığa sebep olamayacak olan unable, sebep olabilen değil de hastalığa sebep olamayan organizmalar potansiyel olarak ölümcül ajanlar haline dönüşüveriyor. Çok güzel. Yani güzel değil de cevap olarak iyi oldu. İnsanlar yaşlandıkça diyelim, daha da uzun yaşadıkça onların bulaşıcı ajanlara karşı, unsurlara karşı savaşma yetisi bozuluyor. Bunun sonucunda da normalde, yani normal şartlarda hastalığa sebep olamayacak olan organizmalar bile potansiyel olarak ölümcül ajan olabiliyormuş.